Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kolay tiramisu tarifim var. Bir su bardağı şekerim var. Öncesinde bir litre süt eklemiştim. iki buçuk yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişastam var. Bir adet de yumurta sarısı. Ocağa almadan önce iyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, kremamız pişti. Bu şekilde içine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı, bir paket de vanilya. Tereyağı eriyene kadar karıştıralım. Bu şekilde eridikten sonra bir yarım saat kadar dinlendireceğiz. Soğumasını bekleyeceğiz. Sonra içerisine labne ve krem şanti ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, kremamız soğudu. İçine bir paket krem şanti, bir dolu yemek kaşığı da labnemiz var. Evet arkadaşlar, kremamız bu şekilde. Arkadaşlar, şimdi tiramisu'nun sosunu hazırlıyoruz. Kedilerini ıslatmak için bir su bardağı süt. Sade suyla da yapabilirsiniz. Bir su bardağı su. Bir yemek kaşığı granül kahve. Bir yemek kaşığı toz şeker. Kedi dillerini bu şekilde ıslatıp tepsimize alıyoruz. Evet, kedilerimizi ıslattık. Şimdi sosunu ilave edelim.
Kremamızı koyduk. Şimdi tekrar bir kat daha kedi dili ıslatıyoruz bu şekilde. Evet. Kremamızı da üstüne gezdiriyoruz. Hepsini dökelim üstüne. Evet arkadaşlar. Kremamızı da üstüne döktük. Şimdi bu şekilde bir gece dolapta bekleteceğiz. Kakaosunu en son serpeceğiz. Eğer bir gün içinde yemek isterseniz en az dört beş saat dolapta beklemesi gerekiyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup tarifime de yorum yaparsanız beğeni ve çok mutlu olurum. Bana destek olursanız.